Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Dünya Gücü Osmanlı Devleti konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölümde neler görmüştük? İkinci Mehmet dönemini gördük. En önemli olay İstanbul'un fethi. Daha sonra ikinci Beyazıt dönemini görmüştük. Cem Sultan isyanı vardı hatırlarsanız. Bir iç mesele dış sorun haline dönüşmüştü. Ve Yavuz Sultan Selim dönemini görmüştük. Diğer padişahlardan ayıran özelliği de hatırlayalım, genellikle Osmanlı fetih politikası her zaman batı yönlüyken Yavuz döneminde biz Doğu seferlerini gördük. Çünkü bu dönemde Safavilerle Şiilik yüzünden e, mücadeleler, Memlüklerle aramızın iyice açılması nedeniyle biz de Yavuz döneminde Doğu seferlerini gördük ve en son Memlük Devleti'nin yıkılıp halifeliğin Osmanlı'ya bağlanmasıyla beraber artık Doğu güvence altına alındı. Ve Kanuni dönemine geldiğimiz zaman artık Batı yönlü seferlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Vakit kaybetmeden dersimize başlıyorum. Kanuni Sultan Süleyman dönemi Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü ve en geniş sınırlara ulaştığı dönemdir. Yani en parlak dönem olarak söyleyebilirim. Birinci Süleyman, Muhteşem Süleyman ve Grand Türk gibi ünvanlarla anılır. Aynı zamanda Rumen tarihçi Kantemir onun için Kanuni sıfatını vermiştir. Biz zaten biliyoruz padişahlara çeşitli sıfatlar veriliyor. Mesela ikinci Murat'a da hayır babası ya da ikinci Beyazıt'a veli gibi ünvanlar, sıfatlar verilmiştir. Ama Kanuni'ye ünvanının verilmesinin sebebi ise adalet alanında taviz vermemesi ve kanunları sıkı şekilde uygulaması onun Kanuni ünvanının verilmesinin sebepleri arasındadır. bin beş yüz yirmiden bin beş yüz altmış altıdaki ölümüne kadar kırk altı yıl padişah olarak görev yapmıştır ve Osmanlı tarihinde en çok tahtta kalan padişahtır ve aynı zamanda en çok sefere çıkan da padişah birinci Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman'dır. Bu dönemin isyanları, dört önemli isyanımız var. Ee, isyanlar önemli çünkü aşağıdakilerden hangisi Kanuni dönemi isyanlarındandır veya değildir gibi sorularda e, özellikle A Y T tarzında gelebilir. İsyanları daha sonra Osmanlı tarihi bittikten sonra genel tekrar çerçevesinde tekrar anlatacağım. Hangi isyan hangi döneme aittir diye konuşacağız. Birinci isyanımız Canberdi Gazali isyanı. Aslında bu padişah değişikliğinden faydalanarak yeniden Memlük Devleti'ni kurmak istiyor. Kanuni'nin yeniden tahta geçişinden faydalanarak, e, yeniden diyorum, Kanuni'nin tahtına geçişinden faydalanarak Memlük Devleti'ni kurmak istiyor. Fakat isyan kısa sürede bastırılıyor. Hemen okuyorum. Memlük komutanı iken Osmanlı'ya hizmet eden Canberdi Gazali hükümdar değişikliğinden yararlanarak Suriye'de Memlük Devleti'ni yeniden kurmak amacıyla isyan etti. Fakat daha sonra bastırıldı. Diğer isyanımız Ahmet Paşa isyanı. Hain Ahmet olarak da bilinir. Nedeni ise aslında kendisinin Vezir-i Azam olacağını e, inanıyordu. Fakat onun yerine Enderun'dan çıkan İbrahim Paşa E, Pargalı İbrahim Paşa da diziyi izleyenler bilir. İbrahim Paşa'nın Vezir-i Azam olması onun isyan etmesine neden oldu. Fakat daha sonra bu isyan da bastırılacak. Üçüncü isyanımız Baba Zünnun isyanı. Bu aslında vergilerden dolayı çıkan bir isyandır. Fakat bu isyan da kısa sürede bastırıldı. Kalender Çelebi isyanı ise bu daha çok tımarların, tımarlar üzerinde çıkan bir isyandır. Daha sonra dini içerikli bir isyana dönmüştür. Fakat daha sonra anlaşılarak e, bu isyan da bastırıldı. O zaman Kanuni döneminde dört isyanımız var. Canberdi Gazali Memlük Devleti'ni yeniden kurmak için, Ahmet Paşa Vezir-i Azam atamasını yanlış bulduğu için isyan etti. Baba Zünnun vergiler yüzünden çıkan bir isyandır. Kalender Çelebi ise tımarlar yüzünden çıkan, tımarların dağıtımı üzerinde çıkan bir isyandır. Kanuni dönemi seferleri, biz bunları hem kara seferleri hem de deniz seferleri olarak iki kısımda göreceğiz. İlk seferimiz ise Belgrad'ın fethi. Çünkü Kanuni döneminde en çok uğraştığımız bölgeler Macaristan ve Avusturya bölgesi. Hatta Avusturya'da Habsburg Hanedanı ile çok fazla uğraşacağız. Çünkü Şarlken'in Osmanlı üzerindeki tehditleri bizi bu dönemde Orta Avrupa'ya kadar itmiş olacak. Geldik Belgrad'ın fethi. İkinci Mehmet'in kuşatıp alamadığı Belgrad'a Kanuni Sultan Süleyman sefer düzenlendi. Kuşatma bir Ağustos bin beş yüz yirmide başladı. yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmide şehir teslim oldu. Bakın ne kadar kısa sürede, kısa diyorum, ne kadar kısa sürede kara savaşlarını bitirebiliyoruz. Çünkü Osmanlı aslında karacı bir millet. Evet, denizlerde göreceğiz birazdan. Çok önemli seferlerimiz var ama Osmanlı'nın temeli her zaman kara ordusudur. Belgrad'ın fethi Macaristan yolunu açtı ve o Avrupa'daki gelecekteki fetihler için stratejik bir merkez kazandırıldı. Mohaç Meydan Muharebesi aslında seferin yani e, savaşın nedeni birincisi Fransuva'nın esir alınması, Fransa Kralı'nın esir alınması ve annesinin Kanuni'den yardım istemesi. Diğeri ise Şarlken'in Kanuni tahta çıkarken tebrik mesajı göndermemesi. Yani aslında Kanuni'nin aklında bu sefer var. Fakat e, kendine ne arıyor diyebiliriz? Bahane arıyor ve bu bahaneyi bulduktan sonra da ne yapıyor? Sefere çıkıyor. Macaristan Belgrad'ı geri almak ve Osmanlı topraklarına saldırmak istedi. Fransa Kralı birinci François Şarlken tarafından esir düşünce Kanuni'den yardım istendi ve Kanuni de sefere çıktı. Osmanlılar galip geldi. Macar Krallığı Osmanlı'ya bağlandı. Erdel Voyvodası János Zapolya Macar Kralı olarak atandı. Ama kimin altında, yani kimin üstünlüğünü kabul etti? Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul etti ve Osmanlı tarafından bu bölgeye Zapolyon atandı. Macaristan'ın başkenti Budin alındı. Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki hakimiyeti başladı. Burası önemli. Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki hakimiyetini başlatan savaş Mohaç Meydan Muharebesi'dir. Fransa Kralı esaretten kurtarıldı. Osmanlı Avusturya ile sınır komşusu oldu. Habsburglarla mücadele başladı. Habsburglar da Avrupa tarihi için önemli bir hanedandır, ailedir. Nasıl Osmanlı bizim için önemliyse onlar için de Habsburg hanedanı önemlidir.
Viyana kuşatması. Kutsal Roma İmparatoru beşinci Karl'ın kardeşi Avusturya Arşidükü Ferdinand'ın Kanuni'nin Macaristan'a atadığı Jan Zapolya'yı tanımadı ve kendisi Macaristan kralı ilan etti. Bak beyefendi. Fakat bunun üzerine Osmanlı sefere çıktı. Kanuni Budin ve Eser, Estergon'u alarak Viyana'yı kuşattı. Viyana kuşatıldı. Fakat hava şartları bir de kuşatma toplarının kuşatma toplarının götürülmemesi nedeniyle kuşatma bir sonuca varılamadı. Kimi tarihçiler der ki aslında gözdağı vermek istiyor. Çünkü kuşatmaya gidiyorsun, kuşatma toplarını götürmüyorsun. Neden götürmezsin? Gözdağı vermek. Baktığımız zaman haklı bir yönü de olabilir. Çünkü Kanuni döneminde haritaya baktığımız zaman Balkanların büyük bir bölümü var. E, Anadolu coğrafyası var. E, en son Memlüklerin katılmasıyla artık e, Kuzey Afrika'nın önemli bölgeleri alınmış. Bu ihtimal daha çok e, artabiliyor. Devam edelim kaldığımız yerden. Almanya seferi. Viyana kuşatması sonrası Ferdinand Budin'i yeniden işgal etmesi üzerine Kanuni ve Serasker İbrahim Paşa sefere çıktı. Budin tekrar alındı. Almanya içlerine kadar ilerlenildi. Hatta biz Ferdinand'a dedik ki eğer karşımıza çıkmayacaksan Budin'i kuşatma. Çünkü kuşatma e, Budin'i kuşattı. Daha sonra Osmanlı'nın karşısına çıkmadı bir türlü. Bir daha göreceğiz. Bir daha çıkmayacak karşımıza. Bunlar da böyle bir e, devlet olarak söylüyoruz. Bunun üzerine Ferdinand barış istendi. bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması imzalandı. Bizim için önemli. Çünkü bir sonraki maddede yazıyor. Avusturya Arşidükası Osmanlı Sadrazamına denk sayıldı. Normalde ne olması lazım? Kral, kral. Kral kimle denktir? Kralla denktir. Yani bizde padişahtır. Kral değil tabii ki. Ama biz dedik ki hayır. bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'na göre kral artık sadrazam ya da vezir-i azamla denktir. Böylelikle Avrupa'da üstünlük kime geçmiştir? Osmanlı'ya. Bu yorum önemli. Avrupa'da Avrupa'da üstünlük Osmanlı'ya Osmanlı'ya geçti. Özellikle yorum sorularında bu tarz sorular geliyor. Dikkat edelim. Bizim Avrupa'da üstünlüğümüzün başladığı antlaşma bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'dır. Avusturya Macaristan'ın Osmanlı'ya ait olduğunu kabul etti ve Yanoş Zapolya'yı tanıdı. Avusturya Osmanlı'ya vergi ödeyecekti. Macaristan'ın tamamen Osmanlı'ya katılması ise arkadaşlar Macar Kralı Yanoş'un ölümü üzerine Ferdinand Budin'i kuşattı. İstanbul Antlaşması bozuldu. Kanuni ise bin beş yüz kırk birde sefere çıktı. Ancak Ferdinand yine karşımıza çıkmadı. Almanya seferinde olduğu gibi. Sonuç olarak Budin eyaleti kuruldu ve Osmanlı topraklarına Macaristan katılmış oldu. Zigetvar seferi son seferidir artık Kanuni'nin. Avusturya'nın Osmanlı idaresindeki Macar topraklarına saldırıları üzerine Kanuni Zigetvar ve Eğri kalelerini almak için sefere çıktı.
bin beş yüz altmış beşteki Malta bozgununun izlerini silmek ve iktidarını göstermek istedi. Fakat yetmiş iki yaşında Zigetvar kuşatması sırasında vefat etti. Önce askerlere söylemediler. Zigetvar fethedildikten sonra e, tabii ki de ölümü duyuruldu. İran seferleri. Kanuni döneminde üç tane İran seferi yapılmıştır. Sadece bilmemiz gereken bunlara Irakeyn seferleri olarak söylüyoruz. Ve en sonuncusu arkadaşlar, şurada sadece şunu söylemek istiyorum. bin beş yüz elli beşte Amasya Antlaşması imzalandı. Anlaşma ile Tebriz ve Bağdat Osmanlı'ya kaldı. Bu anlaşma, şurası çok önemli. Bu anlaşma İran'la imzalanacak sonraki anlaşmaların temelini oluşturdu ve İran'la imzalanan aslında ilk antlaşma diyebiliriz. Yani şunu söylesek yeter. üç tane Irakeyn seferi yapıldı. Bunun sonucunda bin beş yüz elli beşte Amasya Antlaşması imzalandı. İran'la yapılan ilk antlaşmadır diyebiliriz. Geldik denizlerdeki gelişmeler. Kanuni döneminde önemli deniz seferlerimiz de var. Önce Rodos'un fethi. İkinci Mehmet zamanında alınamayan Rodos, yüz bin asker ve dört yüz gemiyle yapılan kuşatma sonucu yirmi altı Aralık bin beş yüz yirmi ikide fethedildi. Rodos Osmanlı topraklarına katıldı. Güzel. Cem Sultan'ın oğlu Murat ve ailesi İstanbul'a getirildi. Hatırlayalım ne zaman isyan etmişti bunlar? İkinci Beyazıt döneminde. Bu dönemde artık ne yapmış? Ee, İstanbul'a ailesi getirilmiş. Bodrum, Tahtalı, Aydos kaleleri ve İstanköy ve Sökbeki adaları Osmanlı'ya geçti. Şurası önemli. Suriye ve Mısır'dan Anadolu'dan Anadolu'ya deniz yolu güvenliği sağlandı. Yani şu bölümde aslında güvenlik sağlandığını söyleyendir. O zaman benim için Rodos önemli bir fetihtir. Zaten ikinci Mehmet'in alamadığı ve Kanuni'nin aldığı bilgi de çok önemli. Mesela öncüllerde verir. İkinci Mehmet'in kuşatıp fakat Kanuni döneminde alınan bölge hangisidir diye bir öncüllerde bir iki üç diyorlar ya, o öncüllerin birisinde yazabilir. Cezayir'in Osmanlı'ya katılması. Burada aslında Barbaros Hayrettin Paşa'nın Osmanlı hizmetine girerek Kaptanı Derya ve Cezi, Cezayir Beylerbeyliği oldu. O zaman Beylerbeylik kurulmuş. Hatırlayalım, ilk Beylerbeyliğimiz bizim neydi? birinci Murat döneminde kurulan Rumeli Beylerbeyliği'ydi. Daha sonra birinci Bayezid döneminde kurulan Anadolu Beylerbeyliği vardı. Kanuni döneminde ise Cezayir Beylerbeyliği kurulmuş ve Barbaros Hayrettin Paşa aslında bir korsandır. Fakat Osmanlı hizmetine girmiş ve isim değiştirmiştir ve Osmanlı da ona Kaptanı Derya yani deniz kaptanlığı görevi vermiştir. Cezayir resmen Osmanlı topraklarına ne yapmış? Katılmıştır Barbaros'un gelmesiyle beraber. Preveze Deniz Savaşı. Barbaros, Venedik, Malta, İspanya ve Portekiz donanmalarından oluşan Haçlı filosunu yirmi sekiz Eylül bin beş yüz otuz sekizde yendi. Osmanlı'nın Akdeniz üstünlüğü pekişti. Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Burası da çok önemli. Akdeniz hangi savaşta Türk Gölü haline geldi? Preveze Deniz Savaşı. E hatırlayalım, Karadeniz. Karadeniz Türk Gölü olması ikinci Mehmet dönemindeydi. ikinci Mehmet dönemi Kırım'ın alınmasıyla, Akdeniz'in Türk Gölü olması ise Preveze Deniz Savaşı. Bir de Preveze'nin diğerlerinden farkı neydi bu zamana kadar gördüklerimizden? Haçlarla yapıldı. Çünkü biz daha çok Haçlarla kara seferlerini konuşuyorduk ama deniz savaşı olarak da Preveze karşımıza çıkıyor. Fransa donanmasına bir süre yardım etmişiz. Buraya geçtim. Trablusgarp'ın alınması, Turgut Reis Saint Jean şövalyelerini Trablusgarp'ta e, yendi ve Trablusgarp alındı. Cerbe Deniz Savaşı, Turgut Reis ve Piyale Paşa Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanmasını yendi. Cerbe Adası alındı. Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika'daki Türk hakimiyeti güçlendi. O zaman şu bilgi de benim için önemli. Çünkü daha demin dedik ki Rodos'un alınmasıyla aslında Suriye ve Mısır, yani biz ne diyoruz? Akdeniz'de önemli güvenlik sağlanmıştır. Ceza, şey, Cerbe'nin alınmasıyla da Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika'da Türk hakimiyeti güçlenmiştir. Malta kuşatması, Osmanlı Saint Jean Şövalyeleri saldırını durdurmak için Malta'yı kuşattı. Turgut Reis şehit olmasıyla kuşatma kaldırıldı. Malta alınamadı. O zaman Kanuni döneminde kuşatılıp alınamayan yerlerden birincisi Malta kuşatması önemli. Sakız Adası'nda alınması, vergi vermeyen Cenevizlerden Sakız Adası Piyale Paşa komutasında alınmıştır. Bu da bizim için deniz seferi olarak karşımıza çıkıyor. O zaman Kanuni döneminde Haçlarla uğraştığımız iki tane önemli deniz seferi var. Bir daha söylüyoruz. Birincisi Preveze Deniz Savaşı önemli çünkü Akdeniz Türk Gölü oldu. İkincisi ise Cerbe Deniz Savaşı, ikinci Haçlarla denizlerde yapılan önemli seferdir. Mesela burada en çok şu soru gelir. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni döneminde yapılan seferlerden, deniz seferlerinden birisi değildir? Mesela D'ye İnebahtı yazar. İnebahtı. Bu döneme ait değil arkadaşlar İnebahtı. Dünya Gücü Osmanlı evet yükselme dönemine ait ama İnebahtı'yı anlatacağız birazdan. Bu dönemde değil. Coğrafi keşiflerin Osmanlı'ya zararları ve Selman Reis'in raporu önemlidir. Coğrafi keşifler sonrası Osmanlı'nın Akdeniz ticareti ve baharat yolu önemini kaybetmeye başladı. Neden? Kısaca bir hatırlamak için şöyle yapmak istiyorum. Türkiye haritası yapalım. Yani Anadolu haritası ve Afrika kısmı olsun. Varsayımsal olarak arkadaşlar, yani birebir aynısını yapmıyorum tabii ki de. Arap Yarımadası. Hadi şurası Kızıldeniz olsun. Şöyle gitsin. Türkiye'nin diğer taraflarını yapalım. Avrupa tarafı. Burası İspanya olsun.
Karadeniz yazalım. Karadeniz, Anadolu, Anadolu, Arap Yarımadası, Adası, Mısır, Afrika, şurası da Hazar Denizi, Avrupa'da burası olsun. Avrupa. Şimdi bizim tarihte iki önemli ticaret yolumuz vardı. Bunlar neydi? İpek ve baharat yolu. Şöyle yazalım. İpek, baharat yolu. Baharat yolu. İpek yolu Çin'den başlar ve Anadolu üzerinden Avrupa'ya gider. İkinci Mehmet'in İstanbul'un fethedilmesiyle beraber önemli bir yol ele geçirildi. Yavuz Sultan Selim'in Memlük Devleti ile yıkılmasıyla beraber de baharat yolunun önemli yolu ele geçirildi. Ve böylelikle iki ticaret yolu Osmanlı'nın kontrolüne geçti. Ve Avrupalılar bu iki ticaret yolu Osmanlı kontrolüne girince ne yaptılar? Afrika'nın en uç noktası Ümit Burnu'ndan dolaşarak Hindistan'a ulaştılar ve böylelikle yeni bir ticaret yolu bulundu. Biz buna coğrafi keşifler dedik. Şimdi bakıyoruz. Selman Reis ise Osmanlı çıkarları korunması için şu önerilerde bulundu. Kızıldeniz tamamen Osmanlı denetimine alınması, yani şu bölgenin. Pardon, yanlış kalem. Kızıldeniz. Kızıldeniz. Dedi ki Kızıldeniz tamamen Osmanlı denetimine alınmalı dedi. Portekizlerin Hint Okyanusu ve baharat ticareti üzerindeki kontrol çabalarının engellenmesi önerildi. Bunun üzerine Hint deniz seferlerine çıkarıldı. Dört tane Hint deniz seferlerine çıktık fakat başarılı olamadık. Gücerat Sultanlığı'nın Osmanlı'dan yardım istemesi ve Portekiz tehdidini önlemek için nereye çıktık? Hint deniz seferlerine çıktık. Birincisi Hadım Süleyman Paşa. Daha sonra Piri Reis, Murat Reis ve Seyid Ali Reis çıktı fakat bir başarı elde edemediler. Bakıyorum Hadım Süleyman Paşa başarısız oldu. Ee, Piri Reis daha sonra zaten başarısız gemileri kurtarmaya gitmişti. O da başarısız olunca idam edilecek daha sonra. Başarısızlıkların nedeni ise Osmanlı'nın bölgedeki stratejik önemini tam kavrayamaması, gemilerin okyanus şartlarına uygun olmaması arkadaşlar. Çünkü bizde ne var? Küçük gemiler var. Yani biz buna kadırga diyoruz. Bunlar küçük gemiler. Büyük okyanus dalgalarına dayanacak gemiler değil. Bölge halkının Osmanlı'ya tam ver, tam destek vermemesi üzerine seferler başarısızlıkla başladı ve ilk defa Osmanlı maliyesi açık verdi arkadaşlar. Bakın en zirve dönemde ilk defa Osmanlı açık vermeye başladı Hint deniz seferleri yüzünden. O yüzden bizim için önemli. Seydi Ali Reis hani bu son sefere katılan bir kitap yazdı. Mimar Miratül Memalik diye. Türk Edebiyatı'nın ilk seyahatnamesidir. Gezip gördüğü yerleri yazar. Seydi Ali Reis Hindistan'dan dönüş yolculuğuna uğradığı şehirleri, hükümdarları, halkların yaşayışlarını anlatır. on altıncı yüzyıl coğrafi, siyasi ve ticari yapısına ışık tutar. Hem tarihi kaynak hem de edebi eser niteliğindedir. O zaman biz Kanuni döneminde şunu unutmayalım.
Selman Reis'in yazdığı, coğrafi keşifler için yazdığı ve zararlı raporunu ve Seydi Ali Reis'in yazdığı Miratül Memalik Deniz kitabını unutmayalım. İlk seyahatname olarak e, karşımıza çıktı. Kapitülasyon. Şimdi bir kavram karşımıza geldi. Kapitülasyon ne demektir? İki tane devlet düşünelim. A devleti, B devleti. Hadi şuraya C devleti daha ekleyelim. Şöyle yapalım. C devleti, D devleti. Şimdi kapitülasyon demek karşılıklı ticari imtiyaz, yani ayrıcalıklar demektir. Nasıldır bu? Sen benim ülkemde bir şey satıyorsan şu kadar vergi, ben senin ülkende satıyorsam bir şey şu kadar vergi veriyoruz. Fakat kapitülasyon yaparsan bu vergiyi indiriyoruz. Örnek vermek gerekirse. Site üzerinde örnek verecektim ama daha sonra yanlış olur diye şu şekilde anlatmayı tercih ettim. Şu A'yı bu tarafa yazayım bir dakika. A. A Osmanlı olsun. Osmanlı. Şimdi B ülkesinden biri Osmanlı'ya bir şey satarken yüzde on vergi kazanıyor Osmanlı. Osmanlı'da bir şey satarken yüzde on vergi kazanıyor. İşte yüzde on, yüzde on, yüzde on diyelim. Daha sonra diğer devletlerden biri diyor ki, yani mesela biz Fransa'ya vermişiz. Fransa diyor ki kardeşim diyor, karşılıklı kapitülasyon, yani ticari imtiyaz yapalım. Yani sen benim ülkemde bir şey satarken yüzde beş vergi al. Ben de senin ülkende bir şey satarken yüzde beş vergi alalım ve karşılıklı kazanalım diyorlar. Başta mantıklı görünüyor değil mi? Yani karşılıklı bir imtiyaz, ticaret anlaşması yapıyoruz. Fakat Avrupa'da sanayi devriminin başlamasıyla beraber sanayi devrimi, yani insanların kas gücünden makine gücüne geçmesiyle beraber, buharlı makinelerle beraber şu kalemi günde bin tane üretmeye başlıyor. E sen bunu el işçiliğiyle günde on tane yirmi tane anca üretebiliyorsun. E kardeşim senin zaten kalemin daha yurt dışına gitmeden ülke içinde satılıyor. E geri kalan malları da sen yurt dışından alıyorsun. Çünkü o bin tane üretebiliyor. O yüzden senin paran nereye gidiyor? Dışarıya gidiyor. Yani diğer ülkelere gidiyor. Paran değer kaybediyor. İşte kapitülasyonun zararı bu arkadaşlar. Bizim ülkemizde sanayi devrimi olmadığı için bizim paramız devamlı dışarıya çıkıyor. Başlarda iyi bir şey gibi görünüyor ama biz Birinci Dünya Savaşı'nda hem bu kapitülasyonlardan kurtulmak ve Kurtuluş Savaşı bitti. Mustafa Kemal'in kırmızı çizgilerinden birisi manda ve himaye kabul edilemez, yani kapitülasyonlar kabul edilemez diyecektir. O yüzden önemlidir. Önce Fransa ile yapılan kapitülasyonların, ama burada bir de siyasi e, ne derler ona? Siyasi ayağı var bu işin. Neden? Hemen anlatıyorum. Avrupa'da Şarlken'e karşı Fransa ile ittifak kuruldu. Akdeniz ticareti canlandırmak amaçlandı. Neden? Çünkü Fransa, Avusturya, Avusturya, hadi Hollanda diyelim. Hollanda, hadi Macaristan diyelim. Macaristan. E şimdi hepsi aynı dini yaşayan Avrupalı devletler.
Osmanlı ne yapmak istiyor? Bu birlikteliği parçalamak için Fransa'yı kendi tarafına çekmek için ne yapıyor? Ticari ayrıcalık veriyor. Yani kapitülasyon yapıyorlar. Kapitülasyon yapıyorlar. Fransa'yı kendi tarafına çekmek için hem din ayrılığı yaşatmak istiyor hem de Fransa'yı kendi tarafına çekip birliği bozmak istiyor. Bu aslında zeki bir harekettir. Aynı zamanda hani coğrafi keşiflerle artık Ümit Burnu'ndan dolaşıyorlar ya, Ümit Burnu'ndan yerine Akdeniz limanlarında ticaret yapsınlar diyor ve kapitülasyonlar veriliyor. Özellikleri Fransız ticaret gemileri Osmanlı limanlarında serbestçe dolaşacak, Fransız tüccarlardan daha az vergi alınacak, dini özgürlük tanınacak gibi sebepler vardı. Evet, geldik ikinci Selim dönemine. İkinci Selim Osmanlı tarihinde ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişahtır. Babası en çok sefere çıkan, oğlu da hiç çıkmayan padişah olmuş. Devlet yönetiminde büyük ölçüde söz sahibi olan kişi, damadı ve sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa'dır. Önemli bir vezirdir. Hatta bu döneme damgasını vurmuştur ki tarihte, Osmanlı tarihinde önemli sadrazamlar bazen önemli yerler edecek. Mesela Köprüler dönemi anlatacağız ileride. O da önemli bir dönem olarak tarihe geçmiştir. Cülus bahşişinin ilmiye sınıfına verilmesi uygulaması ilk kez başlatan padişahtır. Kültür medeniyet kısmına daha ayrıntılı göreceğiz ama ne demektir kısaca bir açıklamak istiyorum. Cülus bahşişi her padişah değiştiğinden sonra askerlere verilen bahşiştir aslında. Ee, ilk başlatan da hatırlayın birinci Kosova Savaşı'ndan sonra verilmişti. Fatih Kanunnamesi'nde kanun hale geldi. Daha sonra bu dönemde ise ilmiye sınıfına verildi. İlmiye sınıfı nedir arkadaşlar? Osmanlı'da yönetici grup üçe ayrılır. İlmiye, İlmiye, Seyfiye ve Kalemiye olmak üzere. Kalemiye. İlmiye dediğimiz ilim, irfan, medrese okumuş yani arkadaşlar. Kazaskeri olur, Şeyhülislam olur, bu kısma giriyor. Seyfiye ise asker kısmıdır. Daha çok vezirler, ee, Kaptanı Derya bu kısma girer. Kalemiye dediğimiz ise eli kalem tutan, nişancı, defterdar gibi kişilerdir. Bu dönemde ilmiyeye verilmiş. Dönemin önemli olaylar arasında Yemen Seferi, Açe Seferi, Astrahan Seferi, fakat en en önemli olan Kıbrıs'ın fethi arkadaşlar. Çünkü Kıbrıs, harita, bir harita bulursam şurada bir dakika. Ha, şurada iyi. Kıbrıs baktığınız zaman e, Akdeniz Türk Gölü oldu ama Kıbrıs tam ortada ne yapıyor? Duruyor. O yüzden Kıbrıs'ın fethi önemli. Hatta babası Kanuni e, Selim'e vasiyet etmiştir Kıbrıs'ın alınması için. Hemen geldim o kısma dedi. Geri. E, Lala Mustafa Paşa komutasındaki Osmanlı komutası Kıbrıs'ı ne yapmıştır? Bu dönemde fethetmiştir ve İnebahtı Deniz Savaşı, daha demin de söylemiştim İnebahtı o döneme ait değil diye. Kıbrıs'ın Osmanlılar tarafından fethedilmesi ardından Venedik'in teşvikiyle İspanyol, Ceneviz, Papalık ve Malta şövalyelerinin oluşturduğu Kutsal İttifak karşısında Ali Paşa komutasındaki Osmanlı donanması büyük bir yenilgiye uğradı ve Osmanlı donanması İlk kez yakıldı arkadaşlar. Tarihte dört kez yakıldı Osmanlı donanması. İlk yakıldığı yer İnebahtı. Hatta Sokullu'nun önemli bir sözü vardır. Siz bizim sakalımızı kestiniz ama biz sizin kolunuzu kestik Kıbrıs alarak. Kesilen sakal yeniden çıkar fakat kesilen kol bir daha çıkmaz sözü çok önemlidir. Daha sonra Tunus Seferi, bu dönemde Tunus Seferi de yapılmıştır. Ve Tunus Seferi ile beraber Tunus fethedildi ve Tunus eyaleti kuruldu. Sokullu Mehmet Paşa dönemin önemli isimleri demiştik. Bazı projeleri vardır. Bunlardan birincisi Don Volga projesi ama hangi padişahlara vezir-i azamlık yapmıştır? Birinci Süleyman Kanuni dönemi, ikinci Selim ve üçüncü Murat döneminde vezirlik yapmış önemli bir kişidir. Osmanlı'da en uzun süre sadrazamlık yapan ve en etkili devlet adamlarından biridir. Devlet yönetiminde istikrar sağlamış, Osmanlı'nın gücünü korumuş ve büyük projeler planlamıştır. Bunlardan birincisi Don Volga projesi. Baktığınız zaman Rusya, yani kuzey, bizim kuzeyimizde e, Kırım Hanlığı'nın hemen üstünde iki nehir var. Bunlardan Don Nehri ve İdil Volga Nehri'dir. Amacımız, bakın burada Hazar Denizi var. Hazar Denizi. Amacımız ne? Don'dan e, Volga Nehri'ne bir kanal açmak ve ordumuzu rahatlıkla Hazar'a gidip gönderip e, Kafkaslar'da Osmanlı gücünü kalıcı hale getirmek. Çünkü oraya sevkiyat yapmanın denizden daha rahat olacağını düşündük. Ve Don Volga projesi geliştirildi fakat bir işe yaramadı çünkü e, gerçekleşmedi. Rusların güneye ilerleyişini engellemek, İpek Yolu ticaretini yeniden, yeniden canlandırmak, İran ile yapılan savaşlarda donanma desteği sağlamak, Asya'daki Türk hanlıkları ile iletişimi güçlendirmek sonuç olarak e, bin beş yüz altmış dokuzda başlandı. Fakat Rus saldırıları, olumsuz iklim koşulları ve Kırım Hanlığı'nın engellemeleri nedeniyle tamamlanamadı. İkincisi Süveyş Kanalı, aslında yapılan bir projedir bu ama Osmanlı tarafından yapılmadı. Amaç Kızıldeniz, hani e, baharat yolu önemini kaybetmişti ya. Dediler ki Mısır'la, bakın Mısır'la İsrail arasında, bugünkü günümüzde İsrail arasında, Arap Körfezi arasında aslında bir de kara bağlantısı var. Oraya bir kanal açarak, bir kanal açarak e, Akdeniz'den direkt Kızıldeniz'den Hint Okyanusu'na inmeyi planlanıyordu. Fakat bizim dönemimizde yapılmadı. Akdeniz ticaretini canlandırmak, Güney Asya Müslümanlarını Avrupalıların baskısından kurtarmak, Hint deniz yolunu güvenliğini sağlamak. Proje Yavuz Sultan Selim döneminde gündeme gelmişti. Sokullu döneminde planlandı. Çeşitli siyasi, etnik ve mali engeller nedeniyle gerçekleşemedi. Geldik üçüncü Murat dönemine. Lehistan himaye altına alındı ve Lehistan'ın himaye altına alınmasıyla beraber Osmanlı Baltık Denizi'ne ulaştı. Bir de bu dönemin diğer önemli olaylarından birisi Osmanlı-İran Savaşları, yapılan Çıldır ve Meşaleler Savaşı ile arkadaşlar Ferhat Paşa Antlaşması imzalanacak ve Ferhat Paşa Antlaşması ile beraber doğuda Doğuda en geniş sınırlara, sınırlara ulaştık. Bizim için önemli. O zaman Baltık Denizi'ne çıkmamızı sağlayan Lehistan'ın himaye altına alınması, doğuda en geniş sınıra ulaşmak ise Ferhat Paşa Antlaşması olacak. Bir de batıda en geniş sınırlar ise Bucaş olacak. Onu da ilerleyen e, derslerimizde göreceğiz. Aynı zamanda bu dönemde Avusturya ile savaşlar başladı. İspanyol yayılmacılığına karşı Osmanlı müdahalesi, Osmanlı'dan yardım istediler. Fransa, Hollanda, İspanyol Müslümanları gibi devletler Osmanlı'dan yardım istedi. Bir de Sokullu Mehmet Paşa'nın öldürülmesi ve Sokullu'nun ölümüyle beraber artık Osmanlı yükselme dönemi sona erdi ve duraklama dönemi başlayacak. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Örnek sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.